Mac'te ekran görüntüsü almanın üç farklı yöntemi bulunuyor. Bunlardan en basiti ve ilki karşımızda gördüğümüz ekranın tamamının görüntüsünü almak. Bunun için klavyeden Command, Shift ve üç tuşlarına basmamız yeterli. Bu tuşlara bastığımızda ekran görüntüsü P N G olarak alınıp indirilenler klasörüne kaydediliyor. Bir diğer yöntem ise ekranın belirli alanının görüntüsünü almak. Bunu istediğimizde klavyeden Command, Shift ve dört tuşlarına basarak imlecimizin değişmesini sağlıyoruz. İmlecimiz değiştikten sonra görüntüsünü almak istediğimiz alanı işaretleyerek mouse'umuzu bırakıyoruz. Bu durumda istediğimiz alan P N G olarak indirilenler klasörüne kaydediliyor. Güncel Mac sürümlerinden birini kullanıyorsanız ekran görüntüsü alma ile ilgili daha geniş ayarları bulabileceğiniz bir tuş kombinasyonu da mevcut. Klavyemizden Command, Shift ve beş tuşlarına bastığımızda karşımıza daha detaylı bir ekran görüntüsü alma arayüzü çıkıyor. Buradan ekranın tamamını çek, ekranın belirli bir bölgesini, seçilen pencereyi çek ve belirli bir böl-, bölümünü çek şeklinde farklı seçenekler olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde bu arayüzden ekran kaydı alıp ekran kaydını durdurabiliyoruz ve aldığımız görüntülerin kaydedilebileceği klasörleri belirleyebiliyoruz. Mac'te ekran görüntüsü almak işte bu kadar kolay.